Evet Adem Bey, çok çarpıcı iddialarda bulundunuz. Haksız kazançlar elde ettiklerini söylediniz. İşi bırakmada, e, işi bırakırken siz mi bıraktınız yoksa işten çıkartıldınız mı?
Ee, işi bırakırken normalde ikisi de oldu. Hem ben bıraktım hem de çıkarıldım. Ben orada çalışanların ilk önce biz orada yirmi iki kişiydik. İşe başlarken yirmi iki kişiydik. yirmi iki kişiden on kişiye kadar düştük. on yedi, on o civarlara kadar düştük. Ve de ben orada amir yardımcısıydım.
Evet.
Amir yardımcısıydım. Arkadaşlar beni orada büyük işlerinde en büyük yaşçı olarak da bendim. Oradaki arkadaşlar bana yemek paralarını alamadıklarını, e, maaşlarının az geldiğini, cepten yediklerinin maaşının da yetmediğini söyledi. Biz bunu daha önce amirimize söyledik. Amirimiz Ömer Bey'e bunu söyleyemedi. Arkadaşlar da içimizde büyük olarak, amir yardımcısı olarak da beni gördükleri için bana söylediler. Ben de Ömer Bey'e kendisine bunu izah ettim.
Evet.
Ömer Bey işinize gelirse çalışırsınız, çalışmayan da bırakıp gitsin dedi bize. Ve de ben bunu arkadaşlara söyledim. Arkadaşlar tekrar toplu vaziyette bana dedi ki madem öyle çalışmayalım. Tamam dedik, çalışmayalım. Sabahleyin herkes işe çıktı. Ben işe çıkmadım. O yüzden de hem kendimi bıraktım hem de onların gerekçesiyle bıraktırdım.
Evet. Bu e, parkometrelerde yazılan e, cezalar insanların karşısına nasıl çıkıyor? İnsanlar bu cezaları ödeme öderken nerelere müracaat ediyor? Bu cezalar maliyeden veya belediyeden insanların karşısına herhangi bir şekilde çıkıyor mu?
Hayır, çıkmıyor. Bu cezalar yazıldıktan sonra zaten ceza, e, fişlerin üzerinde fişlerin üzerinde telefon numaraları vardır. Telefon numarasını arayarak arkadaş geliyor, parayı tahsil ediyor. Yani dedikleri gibi maliyeden hiçbir yasal olmadığı için maliyeden çıkmıyor. Veya da belediyeden hiçbir şekilde çıkmıyor.
Evet.
Arkadaşlar geliyor, kendileri tahsil ediyor. Zaten fişin üzerinde e, Ordu maliyesi diye yazar.
Ordu maliyesi.
Ordu maliyesi. Bunun sebebi de büyük bir şirket olduğu için kesilen paranın yüzde birini ya da tam kesin olarak bilmiyorum ya yüzde birini ya da yüzde ikisini maliyeye veriyor. Bugün atıyorum sen büyük bir şirket sahibisin. Sonuçta ticaret yapabilmen için faturayı kesmen lazım.
Evet.
Faturayı kestiğin zaman da yüzde ikisini veyahut da yüzde beşini maliye vermen lazım. Bu da bunun gibi bir şey.
Evet.
Ama bizim halkımız bilmediği için orada Ordu maliyesi yazdığı için
Peki paralar başka nereye aktarılıyor? Örneğin herhangi bir kulübe, herhangi bir şahsa aktarılan bir para var mı?
şimdi burada bizim Bafra'nın belediye başkanının büyük bir eksikliği var.
Ne gibi?
Mesela Çarşamba Belediye Başkanı bunu yapacaksam burada ben yaparım, siz yapamazsınız dedi. Ve de onunla uzlaşmaya gittiler.
Çarşamba Belediye Spor'a yüzde iki veyahut da yüzde beş para aktarılıyor.
Bizim bu Bafra'dan alınan paralar Çarşamba'daki kişi...
Çar-, çarşambada mesela bu iş çarşambada da yapılıyor.
Evet.
Çarşamba Belediye Başkanı dedi ki burada dedi yaparsam ben yaparım.
Evet.
Siz yapamazsınız. Bunlar uzlaşmaya gitti. Çarşamba Spor'a yüzde iki, yüzde üç kadar para aktarılıyor. Yani Bafra'da böyle bir şey yok. Bafra, Bafra Spor'a neden aktarılmıyor, Çarşamba'ya aktarılıyor da?
Bafra Spor'a aktarılmıyor diyorsun.
He. Bafra burada sahipsiz. Burada belediye başkanının da büyük eksikliği var.
Bafra halkının da var tabii ki. Bil, bilmedi, bilmediği için.
Tabii Bafra halkı, Bafra halkının bilmediğinden var. Bafra Belediye Başkanı'nın bildiğinden var.
Evet.
Peşkeş çekiyorlar.
Bu parkometrelerde e, bölge müdürleri var.
Evet.
Daha önce söylemiştiniz zaten. Bu çalışanlar bu bölge müdürüyle sorun yaşıyor mu?
Tabii canım. Ee, şimdi ben bir tane bir açıklama yapayım. Ben, ben yaşadım. Nasıl yaşadım? Ben Tekel Caddesi'ndeydim. Tekel Caddesi'nde yaptığım günlük ciro orada iki yüz elli milyondu. Ve de müdür geldi Samsun'dan, Ömer Gülcan geldi. iki yüz elli milyonu gördü. Bana dedi ki çok az dedi. Senin de orayı zıplatman lazım dedi. Yani insanları birebir kavgaya, dövüşe sokuyorlar. Mesela Ankara'da bu iş iptal oldu. Madem öyle bunu, bu iş yasal da bir günde bu açılıyor, bir günde kapanıyor.
Evet.
Mesela e, Ankara'nın belediye başkanı orada bir insan vuruldu öldü. Ankara'da bir insan vuruldu öldü. Ertesi gün parkomat hemen kapatıldı. Bu yasaldı da nasıl yasal bir gün içerisinde açılıp kapanıyor? Yani Bafra'da da kapanması için ya da düzgün işlenmesi için bir kişinin ölmesi mi lazım? Ben buradan herkese sesleniyorum.
Evet.
Ölmemiz mi lazım? Arkadaşlarımız ziyan mı olalım?
Evet. Siz işten çıkartıldığınızı söylüyorsunuz.
Evet.
Maaşları da yarı yarıya hemen hemen düştüğünü söylüyorsunuz.
Evet.
Peki işten çıkartıldığınızda tazminat aldınız mı? Tazminatınız ödendi mi size?
Benim değil, bizim aşağı yukarı Bafra'da bu iş açıldığından beri sekiz on tane personel girdili çıktılı değişmiştir. Hiçbirinin ödenmemiştir. Gerekçe olarak da biz işe girerken bize bir sürü kağıt imzalattılar. İnce yazılı. Ve de bizim okumamıza bile fırsat vermediler. Dediler ki çalışırsanız imzalayın, çalışmazsanız bırakın gidin. Biz de mecbur kaldık, bunları imzaladık.